Hayatındaki en büyük hata nedir?
Benim hayatımdaki en büyük hatayı bir kısmımız biliyoruz.
Ha, benim bildiğim konu.
Biraz açar mısınız? Nasıl bir şeydi?
Eski sevgililerinden bir tanesini kastediyor. Sevgili, çift, senin anlamadığın, bilmediğin konular.
Gelmeden arkadaşıma sordum. Dedim sıç hikayesini ne anlatabilirim? Hani böyle beni çok patlatmayacak. Şey dedi. Yazsınlar dedi internete Aslı Bekiroğlu. <laughs> Çünkü
Çok karaktersel bir şey söyleyeceğim. Sen gelmeden önce ilk yarıda yazdık. Yazdık ve şu polis yazdı. O yüzden en coşkuyla seni o dinliyor şu an, farkındaysan. Her cevabında en çok konuşan, ayrıntı ver diye bağıran. Kardeşim mesleğine gösterseydin şu hassasiyetini. Şu an komiser de. Bebişko, bize en çekici bulduğun yönünü anlat.
Vücudumda fiziksel olarak gözlerimi. Yani karakter olarak da bence tersliyim ya.
O seksi mi sence?
Bence evet.
Güzel kızlar aksi davranıyor ve erkekler ona tahammül ediyor güzel olduğu için.
Evet.
Onlar da zannediyor ki erkekler o kısmını çekici buluyor diyor. Asiyim ben falan diye takılan kızlar var.
Aslında asilik değil, genel olarak her şeyde bu. Sen bana yapma dersen yaparım.
Yapma dersem.
Sorarım mesela o mu bu mu? O mu bu mu derim. Sen o dersin, ben bunu seçerim.
Bunu buradan ilan etmen çok güzel oldu. Yani. D M'ler geliyor. Çıplak fotoğraflarını atma sakın. Sakın o madalyonun aşağısını gösterme. Bir fantazini anlat.
Bana kötülük yapan, canımı sıkan ya da beni biraz bile olsa üzen herkese ettiğim bedduaların tuttuğunu görmek istiyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim hayatım. Gerçekten. Sensiz madalyonun konusu yani.
Beni tanımadın ama şu an.
Ha şey, üniversitede okuyordun o zamanlar.
Evet evet. Hatta şey demiştin değil mi?
Ee, şeyle şimdi kendisi ee, bize anlatmak istediğin kendi şikayen var mı? Benim değil. İkizler ne yapıyorsunuz? İkiniz mi geldiniz sadece?
Siz bir ara Taksim'de de karşılaşmışsınız.
Maraya vurucu tim gibiyim şu an, biliyor musun? Benim pilav günüm gibi, anladın mı?
Dokuz senedir beraberiz. Çok inatçı, çok kıskanç.
Kıskançlığından bir örnek ver.
Ya mesela daha önce sevgiliydik. Markete gittim markete.
Hayır hayır.
Sus, karışma. Evet.
Bir tane kasiyer vardı. Light yoğurt istiyorum. Onu sordum. Üç gün benimle konuşmadı. Niye bayana yoğurt soruyorsun?
Psikopat mısın sen? Aksanın da tam Trakya, kral.
Ya oğlum alıştık artık.
Fıkra gibi.
Aslen ben İzmirliyim ama annem Trakyalı benim.
Peki ne iş yapıyorsun abi Trakya'da?
Asıl mesleğim benim pompacılık.
Benzincide çalıştım pompa.
Hayır, beton pompası.
O ne lan?
Bina döküyoruz, bina inşaat.
Ha, ona pompa mı deniyor?
Aynen, beton pompası.
Şu an ne yapıyorsun?
Şu an Ereğli'de limanda çalışayım işte.
Peki bize bir fantazini anlatsana.
Fantezim yok da sıçış hikayem var.
Anlat.
Şimdi arkadaşımız askerden geldi. Ereğli'den çıktık sabahtan daha içmeye başladık. İstanbul Havalimanı'na. Her neyse arkadaşı aldık döndük. Benim arabada çıstak çıstak müzik dinliyoruz. Bas yandı. Bin liralık bas uğruna üç yüz elli bin liralık arabayı dağıttım.
Niye?
Kaza yaptım. Serhoşum.
Serhoş.
Aynen.
Bugün içtin mi?
Yok canım.
Adın neydi?
Ha?